İkinci dönem ise biraz daha 90'lı yıllardaki o ekonomik problemler, özellikle 93 ve 98'deki Rusya'da yaşanan ekonomik krizin yansımaları bu cumhuriyetlere de oldu. Ekonomik sıkıntılar, sosyoekonomik şartların zorlaştığı dönemler yaşandı. Bu açıdan Türkiye'nin de kapasitesinin yetersiz olduğu ortaya çıkınca bu sefer bu devletler kendi gerçeklerini, kendi iç dinamiklerini esasına göre büyüme, kalkınma çabasına girdiler. Bu dönemde şu da oldu. 92'den itibaren düzenli olmamakla bazı liderlerin bazen katılmadığı Türk devletleri zirve toplantıları 92'den itibaren olmaya başladı. Fakat bunlar düzenli değildi. Bazı Türkmenistan bazen katılıyordu. Özbekistan daha sonra katılmadı önemli toplantılara. Bu anlamda sıkıntılar da yaşandı. Bir sıkıntı da buradaki farklılığı göstermesi açısından bir anlamda anekdot da diyebiliriz. Turgut Özal ölmeden önce 93 yılında Türk Cumhuriyeti, ondan daha önce hatta 92 yılında da yaptığı gezilerinde bu Türk Cumhuriyetleri bayraklarında mutlaka hilal ya da yıldız olmasını teşvik ediyordu. Özal'ın teşviki ile bir anlamda da sembolik olarak da kendilerine uygun gördüğü için Azerbaycan zaten 1918'deki ilk Türk Cumhuriyeti diyebileceğimiz Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin bayrağını benimsemişti. O bayrak zaten bildiğiniz gibi Türk bayrağına yakın. Türkmenistan, Özbekistan bu anlamda bayraklarında o dönemde yine hilalle yıldız motifine yer verdiğini görüyoruz. Kazakistan'la Kırgızistan ise bu dönemde bunu kabul etmediler. İşte bu şuradan kaynaklanmaktaydı. Bu devletlerin kurucu liderleri, o dönemde Nazarbayev'in Türk dünyası anlayışı yoktu açıkçası söylemek gerekirse. Avrasya tanımı vardı. Bu Avrasya tanımını da 1994 yılında Moskova Devlet Üniversitesi'nde yaptığı, daha çok yarı Tatar, yarı Rus Lev Gumilyev'in düşüncelerine dayanan aynı coğrafyada yaşayan halkların bir anlamda o coğrafi koşulların verdiği etki üzerinden etkilerle birbirine yanaştığını ve ortak yaşam alanlarını oluşturduklarını iddia ediyordu. Bu da şu demektir, yani Türk ve Slav halkları, Rus halkları bir arada yaşayabilir, aynı coğrafyayı paylaştıkları için bir arada yaşayabilir düşüncesiyle. Bu anlamda Nazarbayev'in buna vurgu yapmasının temel sebebi Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bazı Rus milliyetçinin Kazakistan'ın kuzey bölgesindeki topraklarını sahiplenmek istemesiydi. Kazakistan'la Rusya arasında yaklaşık 7.000, belki daha fazla 7.000 kilometrenin üzerinde bir sınırdan bahsediyoruz. O dönemde de Kazak nüfusunun çoğunluğunu Slav, yani Rus, Ukrayna, Belarus ya da artı diğer azınlıklar. O dönemde Almanlar da çoktu. Kazaklara oranla daha fazla nüfusa sahip. İşte bu anlamda ülkesinin parçalanmaması için bir anlamda Ruslarla bir arada yaşayabilecek bir Avrasya kavramı üretilmişti. İşte bu kendi gerçekleri ve kendi iş dinamikleri esasına dayanan bu büyüme süreci de özellikle 90'lı yılların ikinci yarısı, 2000'lerin başlarında söyleyebileceğimiz dönem, bu ülkeler bir anlamda Türk devletler arasındaki ilişkiler gevşediği bir dönem olarak görebiliriz. Bu 2000'lerin ikinci yarısı, 2010'dan sonra ise Türkiye'nin ekonomik kapasitesinin artması, Türkiye'nin sadece Avrupa'da Avrupa Birliği'ne üye olma çabaları 2004 itibariyle çabaları, ya Avrupa'da da Orta Doğu'da da arabuluculuğu istenen bir ülke konumuna yükselmesi, Rusya ile Türkiye arasındaki ilişkilerin gelişmesi, Orta Asya Türk devletleri ve Azerbaycan'ın da Türkiye ile ilişkilerini etkilediğini görüyoruz. Azerbaycan'ın etkilemesinin başka sebepleri de var. Şimdi bu ilişkileri sadece biz bir mensubiyete dayanan ilişkiler olmadığını biliyoruz. Devletler arasındaki ilişkiler, evet mensubiyet önemlidir ama daha da önemlisi olan o mensubiyet birliğini çıkar ortaklığıyla beraber bir arada sahip olabilmek. Bu anlamda Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattının inşa edilmesi, Bakü, Tiflis, Erzurum doğal gaz boru hattının takiben inşa edilmesi, işler hale getirilmesi, Türkiye ile Azerbaycan arasında ekonomik bağları da sıkılaştırdı. Ve sonuç olarak 2009 itibariyle 3 Ekim 2009 yılında Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan liderleri Nahçıvan'da toplantı bir araya geldiler. Şimdi bu değişimi ben anlatırken genellikle bu değişimin aslında Türkiye'nin tutumunda çok fazla bir değişikliği olmadığını, sadece kapasite, Türkiye'nin kapasitesinin arttığını, asıl değişimin Kazakistan lideri Nazarbayev'in Türk dünyasını, Avrasya tanımını yaptığı değişimden de önemli bir etkisi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü 2009'da Kazakistan bu sefer Kazakistan Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev Avrasya tanımını yaparken bu sefer Türk dünyasını temel alan, Türk dünyasının bir anlamda kimliğini sahiplenen bir politika benimsediğini görüyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Bir, o dönemde yaptığı konuşmada bir anlamda Rusya'nın siyasi baskısını, Çin'in, çünkü Çin'de de uzun bir sınırı var ve Çin'le yoğun bir ekonomik ilişkisi var. Çin'in ekonomik baskısının karşısında Kazakistan gibi toprağı büyük, nüfusu az bir devleti bir arada tutacak farklı bir kimlik, üst kimlik vurgusuna ihtiyaç duyulduğunu görüyoruz. Ve bu dönemde de bunu da Türk kimliği üzerinden, daha önce de Türk kimliğini benimsiyorlardı fakat onu çok öne çıkarmıyorlardı. Bu siyasal anlamda öne çıkarıldığını görüyoruz ve 2009 yılında Türk Dili Konuşan Ülkeler Konseyi, dikkat edin, buradaki vurgu Türk dili konuşan, dil üzerinden bir birlik teması işlendiğini, yani siyasi karakteri olmayan bir anlamda siyasi karakteri olmayan bir konsey yapısına, konsey sürekli bir yapının oluştuğunu görüyoruz. Konseye bağlı olarak Türk Parlamentosu, işte Türksoy ki bunlar daha önce kuruldu. Bu dönemde kurulan en önemli kurum ise bana göre Türk Akademisi. Türk Akademisi de nerede kuruldu ve nerede, kimler yönetiyor? Türkiye'de değil, Kazakistan'da, Nur Sultan şehrinde ve başında da Darhan Kadır Ali adında Kazak bir akademisyen, Türkiye'de eğitim almış Kazak bir akademisyen var. Yazdıkları kitapları okursanız bunlar herhalde Türkçü dersiniz. Yaklaşımları itibariyle Türkiye'deki siyasal bir anlamda siyasal Türkçü yaklaşıma da yakın, çok yakın bir duruşları olduğunu görüyoruz. Bu önemli bir Kazakistan'daki önemli bir dönüşümün de göstergesi. Şimdi üçüncü gelişme ise 2000'lerden sonra artık Özbekistan'da da İslam